Uyuyorum ben artık.
Ben de içeriki odadayım. Hadi Allah rahatlık versin.
Alo.
Alo baba.
Kızım, neredesin, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, merak etme. İstanbul yakınlarında bir yerdeyiz. Tekirdağ falan sanırım, bilmiyorum.
Tamam, konum at, hemen gelip alıyorum seni.
Yok baba, konum atamam, eski bir telefon bu. Karaçay diye bir yerin yakınlarındayız.
Nerede bu Karaçay?
Ya baba ne bileyim, nerede bulun işte.
Sen iyisin değil mi? O herif sana bir şey yapmadı değil mi?
Saçmalama baba.
Tamam, ben hemen gelip alıyorum seni kızım.
Tamam. Hemen gelin ama olur mu? Sizi aradığımı bilmiyor.
Tamam kızım, tamam, sen korkma sakın. Geliyorum ben.
Tamam.
İlhan!
Neredeymiş?
O da tam bilmiyor. İlhan yürü gidiyoruz. Sadık'a söyle arabayı hazırlasın.
Hemen Aziz Bey.
Ne oldu baba?
Mahur aradı.
Neredeymiş?
Tekirdağ, Mekirdağ o taraflarda bir yerdeymiş.
Tekirdağ mı?
Hemen geliyorum.
Hadi yürü.
Baba hayırdır?
Mahur aradı. Onu almaya gidiyorum.
Ben de geleceğim.
Sen dur, biz kardeşine gideriz.
Babam doğru söylüyor abi. Sen evde bizimkilerle kal.
İlhan uzatma, ben de geleceğim dedim. Sakın ben gelmeden çıkmayın.
Aziz Bey.
Sen daha burada mısın?
Evet, haber gelir diye bekliyordum ben.
Mahur'dan haber var. Tekirdağ tarafına gidiyoruz.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Yola çıkacağız ya, yağını suyunu kontrol ediyorum.
Kapat, kapat, gidiyoruz.
Sadık ver anahtarı. Ben kullanacağım. Sen evde kal.
Peki, buyurun.
Ay adam da tam bir deli çıktı. Kız kaçırmak nedir ya?
Şimdi çıktılar, Mahur'u almaya gidiyorlar. Yok, bilmiyorum ne zaman dönerler. Zor. Çok zor. Bak gerçekten ben korkmaya başladım artık. Ya bak rica ediyorum lütfen ısrar etme gerçekten. Tamam tamam haber vereceğim. Yazacağım ben mutlaka sana. Tamam. Tamam kapat. Firuzan?
Ben de sana bakmaya gelmiştim.
Neden, bir şey mi oldu?
Yo öyle bir anda ortadan kaybolunca merak ettim.
Evin içinde nereye kaybolacağım ya?